Merhabalar, bugün konumuz sunrooflardan gelen rüzgar sesi, gıcırtı ve tıkırtı kasislerde ve stabilize yollarda çok sık karşılaşılan bir sorun. Bunlar için bir sunroof servisine gitmeden kendiniz de bu sesleri kesebilirsiniz. Bunlar için tek gereken bir tornavida ve 10-15 TL'lik bir sprey yağlayıcı tüp. Araç üzerinde nasıl yapacağınızı detaylı olarak anlattık. Hazırsanız videomuza başlayalım. Merhabalar, sunroof'tan rüzgar sesi, tıkırtı sesi şikayetlerinin gelmesinin en büyük sebebi şurada gördüğünüz, bakın. Burası aşağıda, diğer tarafı görüyorsunuz. Normal. Şöyle göstereyim. Bu ayarsızlık şu kısımda rüzgar sesi oluşmasına, sunroof'un aracın kasislere girdikçe tıkırtı sesi yapmasına neden olacaktır. Bunu önlemek çok kolay, basit. Bir tornavidayla yapacağınız bir işlem. Hemen aracın içine geçip nasıl yapacağınızı tarif edelim. Sunroof'umuzun iç kısmından baktığımızda şöyle arka kısmında bir ayar, bir ayak, yükseklik ayağı ve bunun bir ayar vidası olduğunu göreceksiniz. Bu iki tarafta da vardır. Şöyle de göstereyim. Bu kasislere sert girme, alttan ya da üstten sunroof'a baskı yapılması ve kullanıma bağlı, yani zamanla bunlar gevşeyebiliyor, ayarlar bozulabiliyor. Bu ayarlar bozuldukça da rüzgar sesi, tıkırtı, kasislerde tıkırtı, gıcırtı yapma gibi sesler ortaya çıkabiliyor. Bu seslerin kesimi için bu vidaları ilk önce gevşetip yukarıdan sunroof'u normal ayarına getirmek, daha sonra aşağıdan sıkmanız yeterli. Sıktıktan sonra bir de bu ayak kısmı ve sunroof'un yürüdüğü iç kızaklar, yani şu kızaklar ve ayak kısımları, ön ve arka ayak kısımları yağlanır. Yağlandıktan sonra ses sorunlarınızın %90'ının azaldığını göreceksiniz. Hemen sunroof'umuzun ayarını yapalım. Bakın burada ayak çok net görülebilirken bu kısma geçtiğimizde ayak görülemeyecek kadar aşağıda. Zaten yukarıdan da görünüyor, sunroof'un bu tarafı biraz aşağıda duruyor. Ses, tıkırtı, gıcırtı gibi sorunların ana nedeni sunroof'un bu şekilde ayarsız olması ve ayaklarının gevşemesi. Ayarımızı yaptık. Gördüğünüz gibi burası tam oturuyor. Diğer taraf da tam oturuyor. Artık bu kısım yüzünden rüzgar sesi tamamıyla kesilmiş olacak. Bir önceki fotoğrafla yan yana koyup bir görselini paylaşacağım. O görselde de ne kadar fark olduğunu görebilirsiniz. Şimdi yağlama aşamasına geçeceğiz seslerin kesilmesi için. Yağladıktan sonra da artık bir daha sunroof gıcırtısı ve rüzgar sesi duymayacağız. Bazen şu fitiller de eskidikçe ses yapabiliyor. Şu fitillerinizde bir eskime varsa eğer bu ayarı yapsanız bile ses kesilmeyebilir. Ayrıca fitil değiştirmeniz gerekebilir. Bu aracımızda fitillerde herhangi bir sorun görünmüyor. Sadece ayar aracımızda ses sorunlarının kesilmesini sağlayacaktır. İç kısımdan yağlamada ise sunroofumuzun arka kısmı havada olacak şekilde sunroofumuzu açıyoruz. Daha sonra sunroofumuzun iç kızağı şurada görünen, her araçta farklı konumda olabilir. İç kızağını yağlıyoruz. Ayaklarını yağlıyoruz. Ön ve arka ayağını.
Aynı işlemi diğer tarafa da uyguluyoruz. İşlemimiz tamamdır. Sunroof'umuzu birkaç kez açıp kapatıyoruz. Aklınıza takılanlar varsa bizlere aşağıdaki yorum bölümünden sorabilirsiniz. Videoyu beğenip abone olmanızı rica ederiz. Sağlıklı günler dileriz.